Futbolculara çok moral kazandıracak. Bir de şöyle diyor oyuncular ya. Dün yani biliyorsun ülke uçağı bekledi. İlk defa iki tane yıldız oyuncunun aynı uçakla geldiğini ben şahsen uzun zamandır hatırlamıyorum.
Yok. Tek tek geliyorlar genelde.
Mertens'le Torreira. Ben Mertens'le Torreira'yı konuşmak bile istemiyorum. <laughs> Futbolla ilgilenen herkesin ne kadar iki iyi futbolcu olduğunu biliyor. Biri düşün, dünyanın bana göre en iyi futbolcusu Maradona'dır. Kimi Pele diyebilir, başkalarını diyebilirler. Maradona'nın olduğu bir takımda dokuz sene oynayıp en çok gol atan oyuncudan bahsediyoruz.
Tarihine geçen bir oyuncudan bahsediyoruz.
Ben sadece Mertens'le ilgili mesela şunu bekliyorum. Oturacağım, maça çıksın. kırktan mı vuracak, otuzdan mı vuracak, sağ çaprazdan mı, sol çaprazdan mı, ceza sahası içi mi, ceza sahası dışı mı, ayak içi üst vuruş, herhangi bir çatala bırakacağı anı bekliyorum. Çünkü bu oyuncu bunu çok yaptı.
Çok yapıyor, evet.
Torreira ise kur bırak doksan dakika sahadaki her yere bassın. O tarz bir oyuncu. Bir de topla da iyi. Tabii böyle bir maçı da alıyorsun.
Zekası.
Kaybedebileceğin de bir maç bu arada. Oyun çok gitgelli oldu. Antalyaspor'da galibiyet.